Ve emeğimin karşılığını almak isterim. Sizin üzerinizden bu enerji uyumlanması, kabullenmek, uyum yaşamak demek. Sizin de bu enerjinin karşılığını verebilmeniz, paylaşabilmeniz nedir? Açılımlar kolektiftir, zamansız zamanı niyetlidir. Siz desteme enerjinizi gönderin, ben aklınızdaki kişilere bir bakayım. Ne durumdalar, adım atacaklar mı, adım atmayı düşünüyorlar mı? Şu kart, yıldız kartı, yıldız emojisini de bırakmayı unutmayın. Mührü de söyleyeyim, yıldız bu arada. Karıştırırken kartları gözüme çarptı çünkü elime çok takıldı. Dedim almayacağım. Kendisi gelmek isterse gelir zaten. Bakın o kart geldi ve ikinci yıldızımız. Görüyorsunuz. İletişim engelleri, birbirinizi engelleme, birbirinizi silme ya da konuşmayı bitirme. Aklınızdaki kişilerle bazı duygulara soğuk, dedim ya, soğuk bir enerjiye teslim etmiş aranızdaki durumlar.